Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün arkadaşlar yirmi dokuz Eylül akşamki falınız. Bu falı gündüz izlersiniz otuzunda, birinde, bir Ekim'de. Yani sizin açtığınız andan itibaren o tarihte geçerlidir ama ben yirmi dokuzunda çekiyorum. Bakalım neler çıkacak. Bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bakın gözyaşlarınız pıt pıt düşüyor, görüyor musunuz? Yani sizin ee, üzen gözyaşlarınız var. Yok değil. Ama siz bunları hayatınızdan tek tek hepsini göndereceksiniz. Yani sizi üzen gözyaşlarını gönderip kafanızı rahatlatacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok böyle düşkün olduğunuz kişiler var. Çok seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Çok da böyle düşkün olduğunuz kişiler var. Onlar da size düşkün. Onların size hayırlı bir haberi var. Yani kim size şu an çok düşkünse dediğim gibi onların size çok özel, çok güzel bir haberi var. Onu söyleyeyim size. Böyle gezmeyi seviyorsunuz, insanlarla böyle konuşmayı, sohbet etmeyi seviyorsunuz. Ama artık bazı kişilere güveniniz sarsıldığı için artık böyle yeni tanışacağın kişilerinizden de böyle bir korkuyorsunuz. Güveniniz sarsılmış. O yüzden artık böyle kolay kolay kimseye inanmayıp kimseye de kolay kolay da e, güvenmeyeceksiniz yani öyle söyleyeyim size. Bir yurt dışı ya da başka bir şehir gibi bir planınız var mı? Yani böyle kafaya koymuşsunuz. Galiba e, yapacaksınız ve gerçekleştireceksiniz de dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bu yolculuk o var ama biraz da böyle maddiyata bağlı, paraya bağlı. Ee, ona da maddiyata önem veriyorsunuz. Tabii ki o işe de önem veriyorsunuz ama bu parayı çözüp gideceksiniz istediğiniz yere. Şöyle söyleyeyim. Çok önem veriyorsunuz ailenize, sizi seven kişilere, sevdiklerinize çok önem veriyorsunuz. Onlar da size aynı şekilde önem veriyorlar. Ve sevdikleriniz kişinin size şöyle söyleyeyim çok önemli teklifleri olacak. Böyle sizi mutlu edecek, sevindirecek, sizi rahatlatacak. Çok güzel. Çok müthiş önemli teklifler olacak, öyle söyleyeyim size.
Büyük bir alışverişe çıkacaksınız siz arkadaşlar. Bu alışveriş ama size çok iyi gelecek. Kendinizi daha motiveli, daha mutlu, böyle daha böyle huzurlu hissedeceğiniz bir döneme geçiş yapacaksınız. Öyle bir alışverişe geçiş yapacaksınız. Şöyle söyleyeyim, birkaç ay sonra çok eski bir arkadaşınızla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Bu kişi sizi görünce ama çok sevinecek. Yani böyle havalar uçacak, öyle söyleyeyim. O kadar çok sevineceksiniz. Böyle aynı yaşlarda olduğunuz kumral biri. Burada çok büyük bir koç var. Koç burcu biriyle tanışabilirsiniz. Yani bu kişi size iyi gelecek, sizi mutlu edecek, e, sizi sevindirecek kişi olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Koç burcu biriyle e, tanışabilirsiniz dostlarım, yani öyle söyleyeyim size. Gece gündüz sürekli düşündüğünüz bir konu var mı? O konuya siz artık üzülmeyeceksiniz. Gece gündüz aklınızda olan bir konu. Artık üzülmeyeceksiniz. <clears throat> Yargıladığınız biri var mı sizin arkadaşlar? Siz artık o kişiyi yargılamayacaksınız. Çünkü o kişiyi yargılaya yargılaya bir hal bulmuşsunuz. Artık o kişiyi dediğim gibi yargılamayacaksınız. Yani biraz da böyle bir evet bende de hata var. Hep karşı tarafta buldum ama hani ben de yani hatalıyım diyorsunuz. Hatanızı kabul edeceksiniz. Böyle sessiz, sakin bir yaşam tarzı istiyorum diyorsunuz. Ve bunu yapacaksınız arkadaşlar. Yani ben bu sessizliği, sakinliği istiyorum. Yapmak da istiyorum diyorsunuz ve inşallah da e, bunu da yapacaksınız yani öyle söyleyeyim size. Çok böyle aşırı duyarlılık gösteriyorsunuz yakınlarınıza. Çok seviyorsunuz, sayıyorsunuz, onlara değer veriyorsunuz. Onlar da size aynı şekilde ama sizin bu değer verdiğiniz kişiler var ya, size çok güzel bir sürprizi var. Etrafınızdakiler sizi çok kıskanıyor değer verdiğiniz için. Çok böyle ilgi odağındasınız yani herkesin, öyle söyleyeyim size. Burada çok büyük bir hilal var arkadaşlar.
Bu hilal böyle o kadar böyle büyük çıkmış ki siz sevindirecek, böyle tam da gelecek kafanızın üstüne konacak büyük bir hilal var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada o kadar büyük bir arı görüyorum ki ama kocaman böyle. Yani bu arı çok büyük bir çıkmış. Yani siz böyle vızır vızır çalışıyorsunuz. Arı gibi güçlüsünüz. <clears throat> Nerede ne yapacağınızı biliyorsunuz. Çok çalışkansınız. Bu çalışmalarınızın karşılığını da mükafatını da alacaksınız arkadaşlar. Ben sizi çok güçlü, çok da böyle bir çalışkan gördüm. Yani onu söyleyeyim size, böyle boş yere işler yapmayacaksınız. <clears throat> Dolu yere böyle işler yapacaksınız ve size çok çok da iyi gelecek dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Çok fazla böyle kötü enerjileri, kötü kişileri kendinize hemen çekebiliyorsunuz. Ama çok yorulmuşsunuz. O kötü enerjileri, kişileri sizin bir an önce hayatınızdan çıkartmanız lazım. Bunlar gitgide e, sizi böyle sıkmaya başlamışlar yani, öyle söyleyeyim size. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Büyük bir burada bir kasa gibi bir şey görüyorum ben. Evin içine kasa mı alacaksınız, iş yerinizde mi kasa mı kullanacaksınız? Bir şeyler böyle çok önemli eşyalar saklamak istiyorsunuz ve bunları da yapacaksınız. Yani küçük bir kasa gibi bir şey alabilirsiniz. Siz geçmişte yaşadığınız bir olayın muhasebesini yaparken görüyorum. Böyle e, aklınızdan çıkmayan bir şey. Sürekli böyle aklınızda, sürekli aklınızda. Ama e, artık bu muhasebeyi yapmamanız lazım. Bu muhasebeyi yapmak sizi çok yormuş. Çok üzmüş. O yüzden artık bunu yapmazsanız sizin için daha iyi olacak arkadaşlar. Kendinize, sağlığınıza çok dikkat etmeniz lazım. Geçmiş sizi yoruyor. Size stres yapıyor, sıkıntı yapıyor. Bunu e, kafaya takmamanız lazım arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Şu an bir davanın içindesiniz ama bu davadan bir türlü çıkamıyorsunuz. Siz hiç merak etmeyin, bu davanın içinden çıkacaksınız.
Yani artık uzaklaşacaksınız. Az olsun, öz olsun. Ben artık kalabalık kimse istemiyorum hayatımda diyorsunuz. Ve e, tek tek hayatınızdan uzaklaşacaksınız o size kötü enerji veren kişilerden. Böyle mesafeniz var. Böyle sık görüşmediğiniz biri var mı? Yani böyle aranızda hep mesafe var, mesafe var. Ama artık mesafe olmayacak. Aranız daha da çok sıkı fıkı olacak. Öyle söyleyeyim size. Yani kiminle mesafe varsa arayı biraz daha böyle bir yakınlaştıracaksınız. Aslında sizin küçük bir düşmanınız var. Onu siz yakalayacaksınız. Bu kimmiş? Neyin nesiymiş? Öğreniyorsunuz ve bu küçük düşmanı siz yakalayacaksınız büyümeden. Sizin bir rakibiniz var. O rakibi yeneceksiniz siz. Sizin böyle günlerdir düşündüğünüz bir iş var. Yani günlerdir böyle aklınızda, fikrinizde bir türlü çıkaramamışsınız. O düşündüğünüz şeyi artık hayatınızdan çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yani neyi düşünüyorsanız sizi üzüyor çünkü. Ve siz de onu çıkartacaksınız temelli, öyle diyeyim size. Siz çok büyük bir şapka takacaksınız arkadaşlar. Bu şapka sizi o kadar çok sevindirecek, o kadar çok mutlu edecek ki çok büyük, çok güzel bir şapka takıyorsunuz hayatınıza. Bir yükseliş. Bu yükseliş sizin hayatınızı kurtaracak, sizi mutlu edecek ve çok da sevindirecek bir yükseliş. Yani sonunda bu yükselişi kazanıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. <clears throat> Şu an özel hayatınızda ve aile hayatınızda bir sıkıntı var mı? Bir umutsuzluk var mı? Bu umutsuzluk gidiyor arkadaşlar. Hem de temelle gidiyor.
Şöyle söyleyeyim. Burada büyük bir balık var. Balığın yanında da altı rakamı var. Şöyle söyleyeyim. Siz altı gün, bu altı hafta, altı ay bile olabilir. Elinize geçecek bir para var. Bu parayı çok müthiş bir yerde kullanacaksınız. Çok güzel bir yerde kullanacaksınız ve karşılığında alacaksınız dostlarım. Sizin beklediğiniz bir sonuç var mı arkadaşlar? Bu beklediğiniz sonuç geliyor dostlarım. Yani şu an hangi sonucu bekliyorsanız o sonuç geliyor. <coughs> Ve sizi buluyor arkadaşlar. Yakındır, öyle söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Evet. Şöyle söyleyeyim, değişiklik yapacaksınız. Hızlı bir hayatınızda böyle hızlı bir değişiklik yapacaksınız. Bu değişiklik size iyi gelecek. Yani kendinizde, işinizde, hayatınızda farklı bir değişim olacak. Sizin dileğinizin içinde karanlık gözler var arkadaşlar. Siz bu karanlık gözleri çıkartıyorsunuz. Bu karanlık gözler sizi çok yormuş. Ama merak etmeyin, onları çıkartıp dileğinize koşacaksınız. Bakın böyle çok fazla böyle geçmişi düşünüyorsunuz. Geriyeleri böyle düşünüyorsunuz. Artık böyle <clears throat> geçmişi hiçbir şekilde artık geçmişi düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Düşüne düşüne bir hal olmuşsunuz. Şöyle söyleyeyim, seviyeyi kaçıracak bir arkadaşınız var böyle size karşı. Yani konuşması, böyle uslubunu size karşı böyle bir kaçıracak. Siz de ona gereken cevabı vereceksiniz dostlarım. Yani bir türlü verememiş, verememişsiniz ama gereken cevabı vereceksiniz. Bu kişi artık o seviyeyi kaçıramayacak. Arkadaşlar sizin böyle midenize dokunan yiyecekler, içecekler var mı? Yani sizi gerçekten tetikliyorsa onları yemeyin arkadaşlar. Yani seviyorsunuz anlayabiliyorum ama dokunuyorsa sakın ha sakın yemeyin dostlarım. Küsünüz uzun sürmeyecek gibi gözüküyor. Sizin küs olduğunuz birileri var. Ama bu küslük sona erecek. Aranızdaki küslüğü tamamen bitirebilirsiniz. Yani seven insanlar zaten o küslüğü onarmaya başlar, toparlamaya başlar, düzeltmeye başlar. Düzeltmiyorsa demek ki sevmiyordur arkadaşlarım benim.
Sizin çok güzel yeni yollarınız var hayatınızda keşfedeceğiniz. Yani sizi mutlu edecek, sevindirecek ve sizi rahatlatacak burada çok güzel yeni yollar var. Bu yollar size o kadar uğur getirecek ki <clears throat> size şans da getirecek, böyle e, bereket de getirecek arkadaşlarım benim, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, çok kuvvetli bir şekilde, hızlı bir şekilde birini araştıracaksınız. Bu kişi bakalım iyi biri mi, kötü biri mi, hızlı bir şekilde birini araştıracaksınız. Hem de bunu yakın bir zamanda araştırabilirsiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, ufak tefek yatırımlar yapıp böyle bir tatlı telaşlarınız var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek ve sizi rahatlatacak böyle küçük küçük telaşlarınız var. Siz ailecek çok güzel bir haberi kutlayacaksınız arkadaşlar. Ve bu habere de çok sevineceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Çok da rahat edeceğiniz bir haber hem de, yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, bir eğitime giriş yapacak ailenizden biri. Böyle yarım kalmış bir eğitimi var mı? Bu yarım kalmış eğitimi siz tamamlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok üzülmüşsünüz, yarım kaldı işte yapamadım edemedim diye, ama onu yakın bir zamanda yapacaksınız. İnşallah da gerçekleştireceksiniz dostlarım. Üzerinizdeki yorgunluğu alıyorsunuz. Yeni bir döneme giriyorsunuz. Siz aklınızdaki kişiyle, bu ayrıldığınız kişiyle kafanızda böyle planlarınız var. Bu planlarınız tıkır tıkır işleyecek inşallah arkadaşlar. Yani aranızdaki <coughs> sorun ya da sıkıntı neyse onu e, çözeceksiniz dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Koruyup kolluyorsunuz kendinizi, sevdiklerinizi, ailenizi. Bu çok güzel bir şey. Onlar da size aynı şekilde. Yani başka yabancı kimse istemiyorsunuz hayatınızda. Böyle biz rahatız. Yabancılar oldu mu bir şeyler oluyor diyorsunuz. O yüzden yabancıları hayatınıza sokmayacaksınız. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.